Ciğer deyince akla Diyarbakır geliyor. Bak Hacı amca gibi de İstanbul'da gelmişler. Diyarbakır'ın nefis ciğerini tatmaya gelmişler. Ben Ali Karabulut, Ali Usta olarak babam, rahmetli babamızın bir e, iş yeri, şey, dükkanı vardı. O dükkanda biz bu işe başladık. Yani yetmiş yedi yetmiş sekizlerden başlayıp. Ondan sonra e, on iki Eylül harekatından sonra iş yerlerimiz o zaman e, on iki Eylül'den dolayı e, sabah geldik işte barakalardı zaten o zaman malum biz tezgah üstüne başlamıştık. O iş yerimiz komple yıkıldı on iki Eylül harekatından sonra. Ben de bu işe gönül vermiştik Diyarbakır'ımıza hizmet etmek için. Ayrıca de tabii ki ekonomi durumumuzdan dolayı işte burada işte kendi işimizi e, tezgah başında tekrar Dağ Kapı'da başladık. Rahmetli abimle beraber e, Dağ Kapı'da Muharrem Usta olarak beraber başladık. Ondan sonra oralarda bir müddet sonra e, oralar işte belediye tarafından tekrar yıkılınca biz tekrar ofise geçtik orada. Tekrar abimle beraber ofiste tavacı, ciğerci Muharrem Usta olarak başladık burada. Günümüzden bugüne kadar başarılı bir şekilde Diyarbakır'ımıza e, güzel bir şekilde e, hizmet etmeye çalıştık. Ya bu işi biz başlarken tabii ki büyük amcamız vardı. Diyarbakır'ın gerçekten de en eski ciğercilerindendi. Biz amcamızla beraber başladık bu işe. Ve e, tabii bunun yanında abilerimizle beraber işte bir aile bütünlüğümüz vardı. Mesela o zaman biz e, bu ciğeri e, onlarla beraber başlarken devam ettik. Amcamız, büyük amcamız rahmet etti. Bir tane amcamız hala yaşıyor. Rahmetli Muharrem abim de vefat edince şu anda biz bu işi yürütüyoruz. Yani biz bu işe başlarken tabii yani on, on iki, on üç yaşında e, amcamızla, abimizle beraber başladık. İşte e, şu anda mesela yaklaşık bir kırk yıldan fazla biz bu işe, bu sektörde e, milletimize hizmet e, veriyoruz. E, yani bu yaşa kadar e, biz başarılı bir şekilde bu işi yürüttük. Allah'a şükürler olsun. Tabii ki biz bu işe başlarken bizim iniş çıkışlı günlerimiz, zamanlarımız olmuş. Mesela atıyorum bizim e, abimiz rahmetli Muharrem Usta vefat ettikten sonra biz tabii bu işe biraz soğuduk. Ben e, dört beş yıl ara verdim. Ara verdikten sonra tekrar turizm sektörüne geçtim. Turizm sektöründe de ben şirketim vardı mesela, ben taşıma şey, işini yapıyordum. Ama baktık gene bizim bu ciğer sevdamız bizi tekrar bu işe geri e, çevirdi. Ve tekrar hizmet etmeye devam ediyoruz burada. Şimdi biz bu, e, dedim ya, biz bu işe gönül vermişiz. Mesela en başta e, atıyorum mesela biz kuzu ciğeri dışında herhangi bir ciğer kullanmıyoruz. Şoklu ciğer kullanmıyoruz. Yani halkımız da e, Bizim buradaki tüm dostlarımıza, bizi bilen müşterilerimiz de bizi iyi biliyor. Biz bunları güzel bir şekilde sunarken tabii de örnek olmuşuz. Biliyorsunuz malum Diyarbakır'ımızın gerçekten vazgeçmezi ciğeri olan ciğeri de biz bunu tescil markasında e, geçmişte e, hatırlarsınız on Gözü Köprü'de temsilen ben kendim mesela gittim orada güzel Diyarbakır'ımızın ciğerini sunmaya çalıştım. Gerçekten de ürünlerimize gelince de mesela e, kuşbaşlar yapıyoruz, kemikli kuşbaşı, küşleme, kaşha, sakatat olarak ciğer, yürek, dalak, e, bunun yanında beyaz et olarak tavuk, kanat falan hepsi mevcut bize. Saç tavamız her zaman ön planda, Diyarbakır'ımızın vazgeçilmezi e, saç tavamız her zaman mevcut bizde. E, güzel bunun yanında çok güzel kebaplarımız var mesela sunuyoruz. Yani her zaman hizmet için biz e, elimize geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani bu iş o kadar ki e, yoğun bir iş, ağır bir iş. Bir de bunun yanında zamanımızı bazen de e, herkesin bilindiği gibi kendi ailemize ve eşimize zaman ayıramıyoruz. Atıyorum tabii ki bunun yanında e, ayıramadığımız için eve gittiğimiz zaman mutlaka şikayetler başlıyor. İşte tatil zamanları veya işte e, bir piknik zamanında tabii ki kendimize de zaman ayırmaya çalışıyoruz vakit buldukça. Tabii ki kendi işimizi zaman zaman çok yorucu geçmesine rağmen tabii ki e, gene de memnunuz. Gelen e, güzel insan, değerli insanları, e, değişik insanları tanıyabiliyoruz. Daha e, güzel şeyler olunca biz artık bu işten memnunuz açıkçası. Sıkıntı yok yani. Tabii bunun yanında biz kendi işimizi yaparken gerçekten de işine dikkat etmek lazım. Alımlardan tut, ondan sonra çalışma saatine kadar. Gerçekten burada eğer e, işini takip etmezsen, işine dürüst olmazsan, işine sarılmazsan gerçekten başarı da gelmez. Zaman zaman olmadığımız günler olmuş, orada iniş çıkışlarımız da olmuş. Ama bugün çok şükür biz mesela kendi işimizi rahatlıkla takip edebiliyoruz. İşimizi yapıyoruz dürüst bir şekilde. E, kendi işimizi yapmaya çalışıyoruz. Yani. Gençlerimiz için de bugün e, başarılı olabilmeleri için benim bir tavsiyem var. İyi çal- yani dürüst bir şekilde dürüst olmak, başta dürüstlük. Ondan sonra e, çalışabilmek, gerçekten işini takip edebilmek bence başarı da gelir. Tabii ki işimizi severek yapıyoruz. Gerçekten de ilerisi için de şöyle düşünüyorum. Yani ileride e, insanlarımıza faydalı olabilmek için daha güzel yerler, daha e, başka yerler şube açıp işte e, başarılı olmak istiyoruz tabii ki insanlara faydalı olabilmek için. Yani yaklaşık e, ortalama ayda bir, bir buçuk, bir buçuk tona yakın falan ciğer kullanıyoruz biz. Tabii bunun yanında en az bir buçuk ton falan da et mamulleri de kullanıyoruz. Yani ciğer olarak ayda bir buçuk ton falan kullanıyoruz. Hikayemiz var. Bu Arbedaş hikayesi Onu da ben e, dostlarımıza anlatayım. Şimdi Arbedaş deyince tabii ki Diyarbakır'ımızın güzel bir semti, Diyarbakır'ımızın işte sembol isimlerden biri ve adına şarkılar yapılmış işte e, iki tane genç zamanla birbirini sevmiş. E, işte gitmişler Hazreti Süleyman'ın karşısında orada bir çeşme var, orada dilek tutmuşlar. Onun adına da şarkılar yapmışlar. Tabii ki biz de Arbedaş çocuğuyuz, Saray Kapı, e, Kurşunlu Cami. Bildiğimiz Arbedaş Diyarbakır'ımızdır. Gerçekten güzel bir semti. Saray Kapı'yı bildiğimiz herkes biliyor. Ama tabii bunun yanında bilmeyenler de bilsin ki işte e, Arbedaş Saray Kapı bölgesi, Yeni Kapı, Kurşunlu Cami vesaire. Tabii ki bizim için değerli bir, e, o da Diyarbakır'ımızın değerli bir semti. E, tıpkı Mardin Kapı'nın, Dağ Kapı'nın, Urfa Kapı'nın, tüm kapılar Diyarbakır için ve vazgeçilmezimiz Diyarbakır'ımızın güzel ciğeri işte oradan gelme. Gerçekten o hikaye de böyle uzun bir hikaye. Ee, bunun yanında tabii ki bize çok iz bıraktı. Ee, günümüzde, geçmişten günümüze kadar e, uzanan bir hikaye. Biz de Diyarbakır'ımızı seviyoruz. Ee, Diyarbakır'ımızı temsilen Diyarbakır'ın ciğerini her zaman dostlarımıza sunmaya devam ediyoruz. Herkesi Arbedaş Ocakbaşı'na bekliyoruz.